Daha yolu yok. Bakalım. Evet, bu ağaç e, bizim mahallemizde yıllardır var. Ben doğduğumdan beridir var. Zaten e, babam da söylerdi bu ağacı e, bayağı bir yaşlı olduğunu. Şu an tahminimce yaşı yüzü geçiktir. E, mahallemizde de e, zaten şöyle e, anılır. Yolun ortasındaki ağacın oradan girdiğinde göreceksin beni. Dönebilirsin. Yolun ortasına, yolun ortasındaki ağacın oradan girdiğinde ileriden sola dönebilirsin gibisinden çok örneklerimiz var. Yani bu ağaç bizim navigasyon örneğimiz gibi bir şey. E, mahallemizde yıllardır var yani, çünkü yani kimse de dokunmuyor tarihi eser olduğu için. Ağacı, e, ağacımızın bayağı bir yıllanmış tarihi var. Mahallemizde de olduğu için yani biz de çocukluğumuzdan beri bu ağacın gölgesinde bazen yani güneşten bile korunuyoruz yani. Gölgesinde bekliyoruz. Şimdi ne yazık ki yani. Kesilmesini istemiyoruz zaten. Çünkü yıllardır aynı yerde, yani yerine yakışıyor. Daha görene şaşırıyor tabii ki. E, Çünkü yol ortasındaki bir ağaç yani insana ister istemez bir şey veriyor yani değişik bir görüntü veriyor. Bazen e, olağanüstü kazalar da olabiliyor bu nedenden dolayı. Tabii dikkatsizlikten dolayı oluyor o. Sürücülerin hatasları.
E, tahminimce yüz yaşında var. Arkadaşlar arasında nerede olduklarını falan söylüyorlar. Bu ağacı söyleyerek birbirimizi buluyoruz. Burada izlediğimiz zaman direkt geliyoruz. Yani bu ağaç bizim Tokat'ın yaşam sebebi gibi bir şey. Trafik ona göre akıyor. Ee, şey gibi, aynı kavşak gibi. Çift, şerit, çift şeritli yön gibi. Kimse kimseye vurmuyor, kimse kimsenin yoluna geçmiyor. Yani ağaç birebir trafik polisi gibi bir şey. Evet, ilk defa görenler şaşırıyor. Ee, ziyarete geldiklerinde bakıyorlar kaç yıllık diye. Ondan sonra fotoğraf çektirenler oluyor. Ağaca elleyenler oluyor, elleyip de geri gitmeyenler oluyor.